Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben üç B Eğitim Kurumları Kimya Öğretmeni Hafize Tüfenkçi Torgay. Ee, geçen hafta ge-, e, gaz yasalarını bitirmiştik sizinle. Bugün de genel gaz denkleminden devam ediyoruz. Aslında genel gaz denklemi yeni bir, e, denklem değil arkadaşlar. Bildiğimiz P V N R T'den çıkarılmış bir denklem. Biz iki durumda, e, gazların bazen işte basınçları, hacimleri, molleri birden fazla ya da ikiden fazla durum değiştiği zaman arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Genel gaz denklemini kullanarak soruları çözebiliyoruz. Genel gaz denkleminde R sabit bir sayıydı hatırlıyorsanız. R'yi her zaman sıfır virgül sıfır seksen iki değerini ya da yirmi iki virgül, şöyle kalemimi seçeyim, yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç değerini veriyorduk. Bu da yaklaşık olarak neydi arkadaşlar? sıfır virgül sıfır seksen iki idi. Şimdi genel gaz denkleminde R her zaman sabit olduğu için her iki durumda da iki tane farklı gazı yorumlarken veya bir gazın, e, molünü, basıncını, hacmini değiştirmişse bunu ikinci durumda yorumlarken arkadaşlar her zaman neye eşitleyeceğim? R'ye eşitleyeceğim. R zaten değişmeyen bir sayı oluyor. O zaman R sabit bir sayı olduğuna göre şu iki denklemi birbirine eşitlersem ben genel gaz denklemini elde etmiş oluyorum. Ama bakın şimdi sorularda da çok net olarak göreceğiz arkadaşlar. Genel gaz denklemini ben bu şekilde değil de P V N R T'leri oranlayarak yapacağım. Bütün buradaki bütün örnek soruları maalesef çözemeyeceğiz. Çözemediğiniz soruları yine bana sorabilirsiniz. Ee, burada birkaç tane size örnek olsun diye, e, soruları çözmeye çalışacağız. Bakalım ilk sorumuzla bir başlayalım. İlk önce verilenleri bir yazıyoruz arkadaşlar. Bana V biri ne vermiş? Bakın iki litre olarak vermiş. P bir arkadaşlar bir A T M olarak veriyor. Sıcaklığı yüz yirmi yedi santigrat derece. Yani T biri ne olarak vermiş arkadaşlar? yüz yirmi yedi santigrat derece. Peki ben gazlarda ne yapıyordum bunu? Kelvin cinsine çevirmek zorundaydım. Kelvin'e çevirirsem burası da ne oldu? dört yüz Kelvin olarak çıktı. Mol sayısını ne olarak vermiş? Bakın iki mol olarak vermiş bana mol sayısını şurada. Şöyle gösterirsek iki mol olarak vermiş mol sayımızı. Devam ediyoruz. İkinci duruma bakıyoruz arkadaşlar. İkinci durumda gazın hacmi üç litre oluyormuş. Yani V ikiyi bana üç litre olarak vermiş. Kapta basıncının iki A T M yani P iki iki A T M olsun istiyorum. Sıcaklığı kaç santigrat derece olmalıdır diye soruyor. Mol sayısı ile ilgili herhangi bir değişim vermediği için arkadaşlar N ikiyi de ne alıyorum? iki mol olarak alıyorum. Şimdi P V N R T'leri oranlayarak yapacağım. Bakın nasıl yapıyorum. P bir çarpı V bir eşittir N bir çarpı R çarpı T bir bölü P iki çarpı V iki eşittir N iki çarpı R çarpı T ikiden yapıyorum arkadaşlar. Şimdi P biri bütün verilenleri yerine yazıyorum. P bir bir A T M'ydi. V bire bakıyorum, burada iki litre eşittir dedim. N bir iki mol. R zaten sabit bir sayı arkadaşlar. Biraz sonra e, sadeleşeceği için onu direkt R olarak alabilirim. T biri ise ne olarak yazdım? dört yüz Kelvin olarak yazdım. Bakın Kelvin cinsinden kullanacaksınız. Sonra bulduğum sıcaklığı santigrat dereceye çevireceğim. P iki ne olmasını istiyordum? iki. E, V ikiye baktım üç litre olmuş arkadaşlar. Bakın birden fazla e, değişken var. Birden fazla değişken olduğu için ne yapıyorum? P ve N R T'leri oranlayarak yapıyorum. İlla ki genel gaz denklemini aklınızda tutmanıza gerek yok. Birden fazla değişken varsa arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Her iki denklemi de oranlıyorsunuz. Mol sayısı değişmedi. Mol sayısı ekledim ya da çıkardım gibi bir şey söylemedi. iki mol aynen devam ediyor. R'yi aynen yazdım. Bana T ikiyi soruyor. Bakınız şu işlemi yapayım arkadaşlar ben. Bu işlemi yapacak olursam şuradan ikiler sadeleşti bakın. Daha sonra burada ikiler sadeleşti. R'ler sadeleşti. Ne kaldı elimde? Sadece üç kaldı. Şurayı düzenleyecek olursam bakın T ikiyi böyle, üçü de bu şekilde attım. T iki eşittir bin iki yüz Kelvin oldu mu? dört yüz çarpı üçten bin iki yüz Kelvin oldu. Fakat bu Kelvin. Ben ne istiyorum? Santigrat derece istiyorum. O zaman bin iki yüz eksi iki yüz yetmiş üç yaparsam arkadaşlar santigrat dereceyi bulabilirim. Bunu da size bırakıyorum. Devam edelim şöyle sorularımızı çözmeye. Bu kez bize iki tane farklı gaz vermiş bakın. Aynı gaz, az önce aynı gazdan bahsediyorduk. Şimdi farklı gazdan bahsediyorum. Ne yapıyorum? İlk etapta şekildeki kaplarda bulunan gazların basınçları arasındaki oran, yani P X bölü P Y kaçtır diye sormuş bize. İlk önce arkadaşlar bakın burada tane vermiş. Şöyle kalemimi seçeyim. Tane vermiş. Ne yapacağım? Mole çevireceğim. Taneyi mole çevirirken hatırla, molden hatırla. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise bana verdiği neydi? on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç. Kaç moldür diyorum. Bakın buradan molü hesaplayacak olursam arkadaşlar on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç oldu. on üzeri yirmi üçler gitti. Şurası da sadeleşti. Burada ne kaldı arkadaşlar? iki kaldı. Demek ki burası neymiş? iki mol X'miş. Burada iki mol X var. Burada dört mol Y var. Burada sıcaklık eksi yetmiş üç santigrat derece. Ben bunu iki yüz yetmiş üç ile toplarsam arkadaşlar iki yüz Kelvin olarak bulur muyum? yirmi yedi santigrat derece iki yüz yetmiş üç ile toplarsam burayı da üç yüz Kelvin olarak bulurum. Bakın hacimlerini de vermiş. Sadece basınçları var. Aynı denklemi yazıyorum arkadaşlar.
Nasıl yazacağım? P X çarpı V X eşittir N X çarpı R çarpı T X yazdım. Bölü P Y çarpı V Y eşittir N Y çarpı R çarpı T Y dedim. Şimdi verilenleri yerine bir yazayım. Verilenlerden P X'i biliyor muyum gençler? Bilmiyorum. P X'i aynen yazdım. Çarpı V X kaçmış bakın? V'ymiş. Bunu V olarak aldım. Eşittir diyorum. X'in mol sayısını kaç buldum? iki buldum. iki çarpı R çarpı T X neydi? iki yüz Kelvin. Bakınız bunları yazdım. Bölü bu sefer Y'leri yazıyorum. Y'lerin P Y'sini bilmiyorum. Yani basıncını bilmiyorum. Buraya iki V dedim. Eşittir diyorum. dört mol dedim arkadaşlar. R çarpı üç yüz dedim. Sıcaklığı da üç yüz Kelvin. Şimdi şu işlemi yapacak olursam gençler. Bakıyorsunuz bak şuradan sıfırlar gitti. Doğru mudur? Şuralar R'ler de gitti. Şuralar sadeleşti. Burada iki kaldı. Daha sonrasında başka yapacağımız bir şey var mı diye bakıyorum. Sadeleşen bir şey. Bakın V'ler sadeleşti. Şuradaki iki ile buradaki iki sadeleşti. Bütün işlemleri yaptıktan sonra düzenleyecek olursam P X bölü P Y eşittir dedim arkadaşlar. Bakın ne kaldı burada? bir bölü, pardon, şurada yanlış mı yaptık? Şurada üçüm var. Burada iki kaldı, değil mi? Evet, bir bölü altı olarak oranını ne yapıyorum arkadaşlar? Bulabiliyorum. Doğru yapmışız. bir bölü altı çıkıyor sonucumuz. Şimdi devam edecek olursak gençler şöyle bakalım. Şöyle burada grafik sorusu var ama grafik sorusunda arkadaşlar size grafik çizdirmez. Fakat nasıl soru karşınıza çıkabilir? Aşağıdaki grafiklerden hangisi e, yanlıştır, hangisi doğrudur gibi sorular karşınıza çıkabilir. Şöyle büyüterek yapacağım. Birinci grafikte bakın N ve T sabit. Ne yapıyoruz bakın? Ben bir tanesini örnek olarak yapayım. P ve N R T dedim. Şöyle N ve T sabit, N ve T sabit, R zaten sabit, P V'yi soruyor. Nasıl orantılı arkadaşlar? Birbiriyle ters orantılı olacak bakın bunlar. Birbiriyle ters orantılıysa yorum yapmayı öğren. Birbiriyle ters orantılıysa biri artarken diğeri ne yapacak? Azalacak. Bakın hacim artarken basınç ne yapıyor gitgide? Azalıyor arkadaşlar. Burası bu şekilde çiziliyor. İkinciye bakalım hemen. İkinci grafiğimize bakıyoruz. İkinci grafikte T sabitken demiş. Hemen P ve N R T'yi bir yaz.
T sabit, R sabit. Ne kaldı? N ve P V kaldı. E zaten bana neyi soruyor? N ve P V'yi soruyor. E bunlar birbiriyle doğru orantılı değil mi? Yani ben molü arttırırsam P V çarpımını da arttırmış olacak mıyım? Doğrudur. İkisi birbiriyle doğru orantılı. O zaman nasıl bir şey? Biri artarken diğeri de artacak. Biri azalırken diğeri de azalacak. Şöyle bir grafik çizeceğim arkadaşlar. Tamam mıdır? Şöyle geçelim ikinciye. Hemen on dakikamızı onar dakikalık videolar halinde yükleyeceğim. İkin, üçüncüye baktık, özür diliyorum. Yine arkadaşlar ne yapıyorum bakın. P V N R T'yi bir yazıyorum. Neler sabitmiş arkadaşım? V sabitmiş. E, R de sabit. Ne kaldı? Bakın P bölü N'i ve T'yi oranlamış bana. T'yi yalnız başına şurada bırakırsam T eşittir P bölü N değil mi? O zaman T'yi arttırırsam P bölü N de artacak mı? E arkadaşlar T'yi arttırırsam P bölü N artacaksa, doğru orantılıysa şöyle bir grafik olur mu bakın? Ne yaptı? Biri artarken diğeri de arttı. Grafiğim bu şekilde. Hemen diğer grafiğime bakayım. Hızlı bir şekilde P V N R T'yi yazdım. Bakın grafiklerde yorum yaparken size grafik çizdirmeyecek tamam ama hangisi doğrudur hangisi yanlıştır dediği zaman gazlarda grafiklerde P V N R T'yi unutmuyorsun. N ve T sabit demiş. Bak N ve T'yi sabitle. E, R de sabit. Bu sefer neyi sormuş? P V çarpımıyla V'yi sormuş. Arkadaşlar P V çarpımı kime eşit? Sabit bir sayıya eşit. Yani P V çarpımı sabit olacak. Tut P V çarpımı şuraya sabitle. Buradan ayrılmayacak. V artsa bile, bakın V artsa bile P V çarpımı ne yapmayacak? Değişmeyecek. O zaman V artarken P V çarpımı sabittir diyorum ve şu şekilde bir grafik çiziyorum kendime. Evet, bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Süreyi aşmamaya çalışıyorum. onar dakikalık halinde yükleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.